Postmodern akım son derece onurlu bir motivasyon ile bireysel özgürlüklere saygı duyacağız diye sistemleri, değerleri parçalara ayırdı. Bir dekonstrüksiyon yaşandı. Ama ardından gelen toplumsal bütünlüğü sağlayacak her türlü önerinin arkasında faşizm görerek ortak değerler etrafında buluştuğumuz bir toplumun gelişmesini de engelledi. Sonuç olarak ebeveynlik kültürü de bu postmoderniteden nasibini aldı. Bugün ailelere çocuğunun geleceği için ne istiyorsun, ne arzu ediyorsun diye sorunca cevap vermeye korkuyorlar. Aileler çok iyi niyetle çocuklarına bir baskıda bulunmamak için böyle bir duruş içerisindeler. O eski baskıcı, psikopat aileler gibi olmak istemiyorlar. Ama çocukları için neyi arzu ederlerse iyi ebeveyn, neyi arzu ederlerse baskıcı, kötü ebeveyn olacaklarını ayırt edemez hale geldiler. Bu hassasiyetin ayarı kaçınca çocuklar için ayakları yere basan tutarlı bir dünya sunmak mümkün değil. Bir eğitim felsefesi, metodolojisi geliştirmek için belli değerler dünyası ve ufuk çizgisi belirlemek kaçınılmaz bir etap. Amaç olmadan tutarlı bir metot yaratılamaz. Niyet arkadaş, niyet. Batı kültürü özgürlük dalgası üzerinde sörf yaptırıp bize bunu bile unutturmayı başardı. Ne istiyorsun çocuğunun geleceği için diye sorunca millet cevap vermeye korkuyor. İstediğini yapsın, sevdiğini yapsın falan gibi laflar havada uçuşuyor. Çocuk istediğini olsun, çocuğum kendi yolunu çizsin, bunlar altı boş laflar. Eroinman olsun mu, hırsız olsun mu, diktatör olsun mu, hayvan katliamı yapsın mı? Ha bak demek ki neymiş? Biz ona bütün imkanları verelim, çocuğum istediğini olsun diye bir şey yokmuş. Yani ebeveynlik süresince milyar tane karar alıyoruz. Ve bunların çoğu çocuğum istediği gibi olsun diye verilmiyor. Çocuk sağlıklı olsun, mutlu olsun, eğitimli olsun falan gibi heyecanlarımız var değil mi? Ailelerin çocuklarına karşı sorumlu oldukları belli başlı alanlar var. Bu çok basit bir mantık ve çağımızda postmodern tripler yüzünden göz ardı edilir hale geldi.